Bir su göleti bulduk. Ve çocuklar gibi eğleniyoruz. Şu anda V X seksen geliyor. Kaputuna kadar su dolmuş. Oley! Süper! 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 Vay vay vay! Toyota'ya bak vay! <laughs> Süper! Süper! Arabaları da yıkadık. Ey maşallah! Süper be! Bana bak! Sen halatı bağla, hazır bekle ondan. <laughs> Şimdi sıra arkada Hakkı gelecek. Hakkı'nın araba benzinli ve kasasında beş kişi var. Bütün basın ekibi Hakkı'nın arabada. Yavaş! Vay hayvan. Helal be. Çok güzel be. Burası bizim için çok eğlenceli bir yer oldu. Sen de mi gideceksin? Git. Arabalar yıkanıyor. Erkan da doyamadı. Hadi bakayım. Çamur kalmadı zaten altta. Gitmiyor musun? Bayağı temizlenmiş. Eyvah, orada karşılaştılar galiba. Göletin sağ tarafında ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için o tarafa fazla gitmiyoruz. Ağaçlara bakılırsa bir dere var burada. Gelen yok. Kapatıyorum. İkinci bölümde devam.